Şimdi aracı internetten ben araba takip ederken araba almak için işim gereği gözüme bu plaka çarptı. Acaba dedim doğru mu yanlış mı diye gözlerime inanmadım. Hemen aradım araç sahibini, satan kişiyi. Dedim böyle böyle ne istiyorsunuz arabaya? 75 bin lira istiyorum dedi telefonda önce. Sonra pazarlık yaptık. Bir uygun fiyata aldım. Çok uygun fiyata aldım. Tayyip Erdoğan'a karşı da zaten çok aşırı bir sempatim vardı. Araba satılsa da satılmasa da, yani ticari amaçla almadım ilk başlarda da, sonradan da uygun fiyatlar geldi, teklifler geldi. 100 bin lira teklif edenler oldu. Daire teklif edenler oldu. Ben de vermedim. Fiyatımı da 500 bin lira istedim. İsteyen, Tayyip Erdoğan'a sempati duyan iş adamları veyahut da milletvekili adayları, bakanlar, bunlardan özel araba olarak kullanmak isteyen olursa diyerekten satılığa çıkarttım. Şu anda da arabama 500 bin lira istiyorum. Yani 1000 lira etmeyecek bir arabaya ben şimdi bu arabaya 1000 lira bile vermem. Çünkü her tarafı çürük dökülüyor. Ama plakasının hatırına ben bu aracı aldım. Yani biraz da değerinden kat kat fazla verdim, aldım. Şu anda da 500 bin lira para istiyorum.
Z mi S mi?
Örs, ÖRS.
ÖRS, örs.
Önündeki makbuzlar duruyor ya. Da niye olmasın 500 bin lira?
Bu ne çılgın piyasa böyle abi ya.
Ya. Daha 500 bin lira bir arada.